Size çok ilginç bir dinci argümanıyla ilgili konuşmak istiyorum. Her ne kadar insanlar gülse de buna çok fazla kullanılan, birbirlerinden görüyorlar çünkü. Hangi tarikat ya da hangi cemaat daha sık kullanıyor bilmiyorum ama gittikçe daha fazla kullanılmaya başlanan bir argüman oldu. Neden? Bunu söyleyince konu kilit sanıyor bu ifadeyi kullanan arkadaşlar. Birisi bak birebir yazmış. Benle paylaştılar. Hiç kimse İslami hakikatleri iptal edecek bir bilgi ortaya koyamaz. Çünkü ilahi bilgi hakkında yine ilahi bir kaynağa dayanmadan yorum yapmak bir sineğin içinde bulunduğu ve pisliği ile beslendiği mezbeleliği evren zannetmesi, hakikatin bilgisinin içinde bulunduğu ortamla sınırlı olduğunu zannetmesi gibidir. Çok güzel. Sinek demişsin, pislik demişsin, mezbelelik demişsin. Neyse devam edelim. Peki ben bunu neden biliyorum? İşte benim bu bilgim ilahi bilgiye dayanıyor. Bu bilgi ile gözümün ve aklımın sınırlarını aşmış oluyorum. Düşünün biraz. Belki düşüne düşüne hakikate yakınsarsınız. Yakınsamak. İslam hakkında bir gerçeğe dayanmayan saçma sapan olumsuz yorumlarda bulunanların hali sahibine hırlayan bir köpeğinkinden daha çirkin bir haldir. Aslında sadece ilk paragraf ya da ilk cümle bir argüman, geri kalanı hakaret. Bu da klasiktir. Buna da alışacaksınız. Önceden böyle bir hakaret ile astarını yaparlar. Sonra bir cümlelik falan argümanlarını söylerler. Üstüne cilası olarak bir posta daha hakaret ederler. Neden bu kadar çok hakaret kelimesi kullanır bu arkadaşlar? Bu da aslında önemli. Bu da strateji yani. Adamın söylediği şu argüman bir cümle aslında. 3 paragrafa yaymak kolay değil. 3 paragraf yapmış bir de. Bu şey gibi oluyor. Bağırarak karşındakini bastırmak. Ama yazıyla bağıramadığın için full caps açsaymış keşke bunu yazarken. Yazıyla bağıramadığın için öne ve arkaya hakaret koyman lazım. İşte hırlayan köpek, pisliğin içine debelen, mezbeleliğe debelenen neydi, pislik içinde sinek. Bunu duyduğunuz zaman şunu diyeceksiniz. Bunu yorumlayan arkadaşların da birçoğu onu demiş zaten. Ben buna daha ne anlatabilirim? Ben buna daha ne anlatabilirimi düşünüyorsunuz. Bununla ilgili konuşalım arkadaşlar. Şunu fark ettiniz mi? Bu arkadaşın söylediği benim neden deist değilim videosunda söylediğim ifadeye benziyor. Orada ne demiştim hatırlıyor musunuz? Deist olmamamın sebebi büyük ihtimalle ortada bir gerçek varsa, yani bizden daha üstün varlıklar varsa, herhangi bir şey varsa yani bunu bizim algılamaya beynimiz bile yetmez. Bunu algılayabilecek beyin kapasitemiz bile yok büyük ihtimalle demiştim. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bu arkadaşın argümanını ilk defa görmüyorum. Tartışma yapan birçok kişiden sözlü olarak da duydum bunu. Yani diyorlar ki mesela işte İslam'ı savunuyor adam. İslam'ı savunduğu için Allah diyor. Senin mantığından çok öte, senin mantığından çok yüce bir varlıktır diyor. O yüzden sen insan mantığınla bunu algılayamazsın diyor.
Dediğim gibi böyle olduğu zaman konu kilit gibi düşünülüyor. Ama değil. Bunu diyen, bu argümanı savunan arkadaşa ilk sormanız gereken soru. Sen bilgilerini ilahi kitaptan aldım diyorsun. İlahi kitap da insanların anlayabileceği formata indirgenmiş olmuyor mu? Peki insanların anlayabileceği formata indirgenmiş bir kitap nasıl oluyor da çok basit bilimsel gerçekleri bile yanlış söylüyor? Mesela gökyüzü tavan kolonlar olmadan düşüyorsa onu havada ben tutuyorum şeklinde. Sanki gökyüzü ayrı bir varlıkmış gibi. Dünya sanki düzmüş, üzerinde bir tavan varmış. Çünkü daha önce hep böyle düşünülüyordu. Şu gökyüzü neden düşmüyor üstümüze diye. Tavan olduğu düşünülüyordu yani. Bunu söyleyen, ilk insan diye bir şey olduğunu iddia eden, evrimin ne olduğunu bilmeyen, daha önceki kutsal kitaplardan, işte Tevrat gibi kutsal kitaplardan bakıp Kızıldeniz'in ikiye yarılmış olduğunu iddia eden ama böyle bir olay olmadı. Dünyanın sular altında kalmış olduğunu iddia eden ama hiçbir devirde böyle bir olay yaşanmadı. Ve daha da önemlisi senin insan mantığının anlayamayacağı üstünlükte bir varlık ama cinsel hayatına kadar her şeyine karışıyor. Eğer bu anlaşılmaz ya da mantıksız gelen şeyler, ki bunu söyleyen de var, biz insan olduğumuz için ve algılayacak beynimiz olmamasından dolayı bu yazılanları da yanlış anlamamızdan kaynaklanıyorsa o zaman kitabın ne gereği var? Ya da bizim mantığımızın anlayamayacağı bir varlık bizim mantığımıza göre neden çok basit şeyler ister? En basitinden kendine tapılması. Bu küçük birinci cevap. Bir de şu var zaten arkadaşlar. Bunu diyen insana diyeceksiniz ki ben de bir peygamberim. Bana da şimdi işte paranı yolla, bana da tapınmak zorundasın. Bana da köle olacaksın artık. Finansal kölem olacaksın. Emrediyorum. Neden? Çünkü kimse yokken bana da bir emir geldi. Bunu artık sorgulama. Bunu sorgulayamazsın. Neden? Çünkü ben bunu sana açıklamak zorunda değilim. Ben bunu senin o insan mantığına açıklamak zorunda değilim. Bu senin mantığının alamayacağı bir şey. Senin mantığın bunu algılamaz. Bunu diyen adama bunu diyeceksiniz. Senin mantığın algılamaz. Ben de peygamberlerden bir tanesiyim. Ben de bir peygamberim. Beni sorgulama, bana finansal kölelik yap bundan sonra. Onu emrediyorum sana. Bir dakika kardeşim, nereden bileyim senin peygamber olduğunu? Ya bana öyle diyorsun. Hop hop hop, ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Sen bir şu anda bak. Sen şu anda kendi mantığını, kendi o basit insan mantığını kullanarak benim o insanüstü gerçekliğimi sorgulayarak sen şu anda bir sineğin pisliğin içinde dolaşan mezbeleliğe, neydi lan? Bir köpeğin sahibine hırlaması gibi hırlıyorsun şu anda. Şu an sen beni sorgulayarak, bana finansal kölelik yapmayarak sahibine hırlayan bir köpek gibi hırlıyorsun şu anda. Ne demek mantık? Mantık ne demek? Senin mantığın beni anlayabilir mi? Tet!
Çabuk çıkar cüzdanını. Emrediyorum, bütün paranı ver bana şimdi. Pislik içinde yuvarlanan sinek mezbeleliğiyle bana karşı gelme. Mezbelelik yapma bana. İnsanları inandırmalarının sebebi o ilk söyledikleri laf bence de doğru. Yani ortada bir gerçek varsa o gerçeği algılayacak beyne sahip değiliz zaten biz. Gerçekten değiliz. Hani o sineğin mezbeleliği diyor ya, ben de benzer bir şey söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Solucan kendi bulunduğu ortamı anca fark edebilir. Duyu organları bile yeterli değil. Daha fazlasını algılayabilmek için işte farklı yıldızları mesela solucan algılayabilir mi? Hayır. Solucan için en yüksek üst makam Tanrı, ona saldıran kuştur. Ve büyük ihtimalle o kuşu da algılayamaz. Kader sanar. Kader geldi öldüm diye. Yani ne olduğunu algılayamaz ve ölür. Bizim içinde bulunduğumuz evren sadece uzaydan ibaret de değil. Aynı zamanda zaman da bu evrenin içinde. Gerçekten öyle. Yani farklı yerlerde zaman farklı şekillerde geçiyor. Biz zamanın da aynı zamanda içindeyiz. Bunu bile algılayamadık değil mi? Bunun haricinde hiçbir duyu organımız, çünkü 5 tane duyu organımız var. Ve var olan duyu organlarımız bile aslında sınırlı. Belirli frekanslar, belirli dalga boylarını algılayabiliyor. Hiçbir duyu organımızın algılayamadığı da şeyler var. Belki var demiyorum, var zaten. Karanlık cisim gibi. Belki karanlık enerjiyi de buraya koyabiliriz. Bunlarla ilgili konuşmuştum. Kütlesinin var olduğunu biliyoruz ama başka hiçbir şekilde tespit edemedik. Nasıl bir şey bu? Ne bu? Daha buradayız bak, daha şeye gelmedim. Hani evrenin dışında ne vara gelmedim bile. O yüzden gerçekten evrenlerin dışında da evrenlerden daha büyük varlıklar olabilir, evet. Ve bu varlıklar varsa bunlar zamanın da dışındalar. Evrenin dışında oldukları için zamanın da dışındalar. Yani onlar kendi artık ortamları her neyse orada takılırken biz 14 milyar sene geçti gibi hissediyoruz ya. Onlar için belki çok kısa bir süre. Hani o baloncuk üflersin ya, biraz havada kalır pıt patlar. Belki o kadar bir süre onlar için. Göreceli zaman da çok değişik bir olay. Biz mesela diyoruz ya, ulan filanca hayvan ne kadar şanslı, 100 küsür yıl yaşıyor. Ama onların metabolizması o kadar yavaş ki onlar için o kadar uzun gelmiyor o süre. Ya da tam tersi. Ulan filanca hayvan ne kadar kısa süre yaşıyor, yazık. Onlar da tam tersi, metabolizmaları farklı olduğu için onlara daha uzun geliyor o süre. Hayvanlar arasında bile böyle bir fark var. O mikroskopta baktığımız rotiferları düşünün. O mikroskobik canlıları düşünün. Birkaç gün yaşayıp ölüyorlar. Etraflarındaki hiçbir şeyin farkında değiller. Etraflarındaki sadece o mikroskobik cisimlerin farkındalar. Onu seyrettiğimizin, bizim onu seyrettiğimizin farkında değiller. İnsanın ne demek olduğunu algılayacak durumda değiller. İnsanın ne demek olduğunu idrak edecek düşünce kapasiteleri yok. Müthiş bir şey değil mi bu aslında? İşin bitiyor, tuvalete döküyorsun. Tuvaletin ne olduğunu bilmiyor. Nereye döküldüğünü bilmiyor. Şu an neredeyim? Orada yaşamaya devam ediyor ömrünün sonuna kadar.
Ve bizdeki bilinç, yani yaşama bilinci onlarda var mı? Bir kere de sperm bakmıştık, hatırlıyor musunuz? Gene mikroskop altında. Bu arada tracking yapalım. O mikroskop olaylarına gene döneceğiz, söz. Biraz vaktim olsun. Gene aynı şekilde. Normalde umurumuzda değil sperm ama orada mikroskopta görünce böyle bir şekilde can çekişiyor ya, bir şekilde böyle nereye gittiğinin de farkında değil. Bir yere gitmeye çalışıyor, bir yere ulaşmaya çalışıyor. Sen yukarıdan bakıyorsun tabii, yaptığı işin ne kadar boş olduğunu fark ediyorsun. Ne kadar boşuna can çekiştiğini fark ediyorsun. Ama o onun farkında bile değil. Onu düşünecek bilinci bile yok. Açıldı mı kafanız? Yani işin şu kısmı doğru. Bizden çok daha üstün varlıklar, bizim algılayamayacağımız, bizim mantığımızın bile alamayacağı varlıklar olabilir ki büyük ihtimalle var. Ama bunu kendi inandığın dine nasıl bağlıyorsun? Hiçbir bağlantısı yok yani. Sen bunu alıp tamamen sebepsiz bir şekilde kendi inandığın dine mantıksız bir şekilde bağlamaya çalışırsan o zaman aynısını ben de diyebilirim. Aradaki fark ne? Ben de diyebilirim yani. Ben de yeni bir peygamberim. Sorgulama beni. Sorgulamaya senin mantığın yetmez. Bunu da işte kurtarabilmek için şey diyorlar. Bizim inandığımız kitap o kadar mükemmel ki bir insan yazmış olamaz. Öyle mi gerçekten? Umarım bu yöntemi başkaları öğrenmez. Bunu açıklamaya sizin beyniniz yetmez, sizin mantığınız yetmez. Bizim mahalledeki abi ilahi bir kişi olduğu için onun yaptıklarını açıklamak için sizin mantığınız yetmez. Mesela ben şeyi merak ediyorum. Nasıl oluyor da savaş olduğu zaman bizde yağ kıtlığı oluyor ve bunun sebebi olarak kardeşim savaş var savaş deniyor. Sonra bize takviye yağ Rusya'dan geliyor. Bizzat savaşın içinde olan ülkeden. Bu da sanırım benim aciz mantığımın anlayamadığı, algılayamadığı şeylerden bir tanesi. Yani başkası savaş yapıyor, bizde yağ kıtlığı oluyor. Ondan sonra o savaş yapan ülke bize yağ yolluyor. Hadi açıklayın bunu da ateistler.